Evet, 3 yılın verimini bir yılda aldıklarını ve bunun sırrını vermediklerini söylemiştiniz. Oradan şimdi tarlanın başka bir kısmına geçtik.
Semih Bey.
Burada da saksıda çilekler görüyorum. Şurada farklı bir sistem görüyorum.
Satışa hazırlananlar hepsi.
Burada da bir gübre toprak görüyorum.
Biz işte keçi kermesi dediğimiz bu.
Keçi kermesi, keçi gübresi.
Aynen.
Tabii.
Keçi gübresi bu.
Çok faydalı.
Tarlanızdan çıkan otu yiyen hayvanların tekrar size geri yolladığı
Evet.
Aynen.
doğal gübre.
O zaman.
Bunu karıştırıyorsunuz herhalde.
Tabii toprağımız da burada.
Bu tarlanın yüzüne sepiyorsun. Burada toprakla karıştırdık. Böyle bir hazırlık yaptık Semih Bey. Bunu çilek almaya gelen vatandaşlarımız, akrabalarımız, işte misafirlerimiz burada çileği aldığında bizden fida istiyorlar. Biz de diyoruz ki alın size balkonunuzda hobi gibi yetiştirin. Dalından koparıp çilek yiyin diye böyle bir hazırlık yaptık. Çilek satışlarımız başladığında buralara gelen vatandaşlarımız bu fidalarımızdan alacak, balkonuna koyacak, kendi çileğini kendi yiyecek.
Kaç kardeş var bunlarda?
Meyvesi üzerinde.
Bunlar şu anda tek kok işte gördüğün gibi bunlar 11 kardeş, 12 kardeşe kadar bak üzerinde çilekleri, çiçekleri
Meyve.
Evet, meyvesi olan var.
var.
Hı hı.
Yani bunu kardeşlemek bakıma göre değişecek değil mi?
Tabi bunu sularsan, bakımını ihmal etmezsen bakım olarak sadece sulayacaksın şu anda kardeşlemesi çoğalması için bunu.
Çiçeklenmişler.
Tabi.
Meyve vermeye başlamışlar. Bunları nasıl suluyorsunuz burada?
Bunlar normal hortumla yağmurlama yapıyor Semih Bey.
Bir sorun olmuyor.
Özel bir şey gerek yok zaten.
Özel bir şey gerektirmiyor bunlar. Çünkü hayvan kermesiyle yaptığımız için bu zaten şu anda bir yıl rahatlıkla hiçbir şey istemeden sadece suyla verimini verir. Artı işte o adamlar diyor ya Semih Bey bize sırlarını söylemiyor. 3 yıllık bitkiyi 1 yılda alıyorlar. Yani biz bunu parayla tecrübe edeceğiz. Yapa yapa deney deney bulacağız bu sistemi yani. Ama eğer bu işin içinde hormona dönük bir şey varsa biz ona karşıyız. Biz
Peki siz bunu maliyeti size ağır olan hiçbir tecrübe yaşadınız mı?
maliyeti ağır olan Semih Bey yani şu anda baktığın zaman hepsi her şey malzemesi, fidanın kendisi dahi parayla veya bir maliyet çıkarıyor ama atıyorum bir diğer bitkiler gibi bir yıllık bir ekipte sezon sonunda bitirdiğim bir şey değil. 3 yıla yayıldığı için ve dönümünde belirli bir rakamla çalıştığın için o onu telafi ediyor yani. Zaten cazip olan başında pahalı ama sonunda telafisi olduğu için yapmaya değiyor yani.
Peki hiç malzemeden zarar ettiğiniz oldu mu? Aldığınız malzeme kötü çıktı mı hiç?
Malzemeden zarar ettik işte. Parayla tecrübe ediniyoruz derken Semih Bey onu kastım oydu. Çünkü bunu İzmir'de bir plastik şirketinden ilk laylon deneyimimi aradığımda bana 4 yıl garanti verdi.
Ve 4 yılı bırak bir sezonu dahi tamamlamadı verdikleri, gönderdikleri laylon.
Kağıt gibi yırtılıyor.
Ve o ilk çileğimiz çok mücadele ettik. Çünkü laylon yırtıldıkça ot çoğaldı. Ot çoğaldıkça çileklerimiz de boğmaya başladı. Ve bize çok eziyet etti. O laylon bizi, o şirket bizim için bitti. Ve ikinci yıl Mersin'de bir şirket aradık. Derdimizi söyledik, paylaştık. Bize ithal laylon, garanti olarak sözleşme yaptık. Bu laylonu gönderdi. Şu anda ikinci yılında hakikaten şu anda laylonda şikayetimiz yok ve dediğimiz noktayı yakaladık. Fakat burada da hortumda aynı şeyle karşılaştık.
Hortumda bir sıkıntı yaşadınız.
Hortumda sıkıntı yaşıyoruz. Bunlar parayla tecrübe ediniyor Semih Bey. Onun için bunu da aşacağız inşallah.
Hortum damlama sisteminin hortumu mu yarıldı?
Tabii şu hortumlar. Şunlar yatay hortum kullandık. Makineyle yaptığımız için bunları makine yapıyor. Laylonu, hortumu.
Kağıt gibi.
Onun için bunda sıkıntı, bu sefer de hortumda sıkıntı yaşadık.
Kağıt gibi. Hortumu
Yani suyun basıncına dayanamadı.
Dayanamadı.
Bunlar değil, öncekiler.
Bunlar.
Bunlar mı?
şöyle göstereyim.
Bak bu yatay hortum ama normalde kullanmamız gereken bu hortumudu. Bunu makine sermeyedi. Bunu makine seriyedi. Makineyle yaptığımız için bunu kullanmıştık.
Bu daha esnek.
Bu yumuşak hortum.
Yatı.
Bu biraz daha
Bu yani
Makine seriyor bu.
katlana.
yuvarlatılabiliyor.
Ama biz
Tabii böyle sarılıyor.
Rulo gibi.
Makine bunu açarak.
öbür tarlamızı
Böyle bu. Bunu makine böyle açıyor, seriyor.
Ama dayanmadı suya.
Tabii çok çabuk
dayanmadı.
Bu da o şekilde sert bu.
katlanıyor.
Sağlam olan hortum.
Sert.
Bunu da makineyi değil de makine serecek şekilde ayarladık. Tarlayı açtık boydan boya.
Evet.
Makine sermeye başlayınca bunu tarlanın gelişine göre serdi. Yani bunun da kolayını bulduk. Şimdi üçüncü defa yaptığımız tarlada tam tecrübe edindik. Hortumuyla laylonumuza profesyonelleştik yani. Ama bize parayla tecrübe olmuş oldu.
Biraz vakit ve para kaybettiniz.
Paramızı.
Vakit ve para kaybettiniz ama bunu tecrübeyle geri kazanacaksınız.
Evet inşallah.
İnşallah.
Peki şu arkanızda görünen tuğlalarla yükseltmişsiniz. Onlar nedir?
Semih Bey, bunu Murat Bey merak ediyor. Topraksız tarımda böyle bir sistemler uygulanıyor. Bunun topraksız tarımı hazır vaziyette. Biz de dedik ki bunun şöyle bir avantajı var. Yani çoklu tarlayı tek tarlada çalışabiliyorsunuz.
Kaç kök var şu an bu sistemle yaptığınız?
1000 kök var.
1000'e yakın var burada. Şöyle boydan uzuyor. Şuraya kadar gidiyor.
Bu rulonun topraksız tarımını yapmışlar hazır vaziyette. Biz tam tersi içini geçi kermesiyle topraklı yaptık. Eğer bu sistemde bir başarı elde edersek, atıyorum komple tarlamız, dağınık tarlamızı hepsini 22.000 koku bu tarlada bu sistemle uygulayabiliyoruz.
Kat sistemiydi değil mi bunun ismi?
Kat sistemiyle uygulayacağız.
Peki,
Tabi bundaki yerdeki başarıyı bunda yakalarsak.
Aynı verimi burada da alabilir.
evet, şu an ilk değil mi bu sizin yaptığınız?
İlk deneme şeyimiz ilk süreç.
Peki bununla ilgili çalışma yapan kimselerle görüşmüş müydünüz?
Bunlarla yapan çalışmayı Samsun Canik'te bir beyefendiyi dinledim. Tabii o danışmanlığına varana kadar almış, hazır hizmet almış.
Evet.
Şirket gelmiş, tarlasına topraksız tarıma katlı sistemi uygulamış, danışmanlık hizmeti dahi vermiş.
Tarlasını yapmış.
Adam şu anda bir dönümde 25 bin kökle çalışıyor.
Bu sistemde.
Bu sistemde.
Bu tarlada 25 bin.
Gerçek toprak mı kullanıyorlarmış onlar?
Onlar işte o toprak cinsini bilemiyoruz. Sadece topraksız tarım diye geçiyor. Hazır vaziyette ruloları. Danışmanlık hizmeti dahi veriyorlar. Tabii bunlar maliyeti dayanı olduğu için.
Çiçek vermiş.
Tabii şu kötü yapraklarını normalde koparmamız lazım devam.
Topraklarını atıyorsunuz.
Tabii.
Evet.
Bir de üremek için çıkan dallarını atıyorsunuz sanırım.
Çileğin bakımına geldiğinde en çok Semih Bey şöyle her bitkinin, her canlının kendine göre bir üreme duygusu var.
Hı hı.
Çilek de aynı. Hiç üreme duygusundan vazgeçmiyor. Kendini devamlı üremek için çabalıyor. Onun için üremesine izin verirsek meyveden düşüyor.
O nedir?
Bunlar işte çileğin kendi üreme duyguları. Yani bunlar kol diye adlandırılıyor bunlar. Bunlara izin verirsen yere kök salıyor, fide oluyor.
Bunlar kökleniyor.
Meyve vermiyor değil mi bu?
Bunlara izin verirsen bu sefer meyveden düşüyor.
Meyve veriyor ama verimi düşük oluyor hepsinin.
Verimi düşük oluyor. Artı çileğin kendisi verimden düşüyor bunlara güç verdiği için.
Yani suyu da bölüyor.
Her şeyi bölüyor.
Tabii.
Organik gübreyi de bölüyor.
Her şeyi bölüyor.
Her şeyden çalıyor.
Toprağın mineralini de bölüyor.
Bunlara izin vermiyoruz biz. En çok bakımda çaba sarf ettiğimiz olay kol temizliği.
O kol dediğiniz
Evet.
Bunları böyle koparıyoruz.
performansı düşüren.
Tabii
Tabii verimden düşürüyor bunlara izin verirsek.
bunları devamlı koparıyoruz.
Peki bu kadar 42.000 kökün hepsini bu şekilde temizleyebiliyor musunuz?
Maalesef iki kişi yeterli olmuyor Semih Bey. Bazen 6 bayan, bazen 8 bayan, bazen 4 bayanla çalışma yapıyoruz.
Kadınlar daha iyi mi çalışıyor bu tarz işlerde?
Ya çalıştırmak zorundayız. Hepsine yetişemiyorum Semih Bey.
Yo yo. Neden kadınlar? Yani kadınlar daha mı iyi çalışıyor bu tarz işlerde?
Tabii.
Daha mı iyi görüyorlar? Daha mı iyi?
Köyümüzde de o açıdan imkan.
Köyümüzde o açıdan imkan var. Onun için bayanlara biz de böyle bir şey sağlamış oluyoruz. Onların da işine geliyor Semih Bey. İyi oluyor yani.
Bir ekonomi dönüyor burada da.
Burada bir ekonomiye başladık, evet.
Tabii.
Bir çark çeviriyoruz.
Evet, peki bugün hasata başlıyorsunuz.
Evet.
İlk hasata. Bu tarlada mı başlıyoruz?
Bunların hepsinde şu anda hasat edilecek seviyede çileğimiz var.
Burada da, burada da.
Yukarıda, aşağıda.
Hepsinde var. Şu dediğim ilk çeşidimiz dediğimiz biraz bir 15-20 günü var onun. Ama onun da olgunlaşanlar var.
Evet, şu üst taraftaki.
Hasat edilecek seviyede diyemeyiz ona.
Bugün ne kadar bekliyoruz hasatı?
Bugün ortalama bir 200 kilo çilek bekliyoruz Semih Bey.
Peki siz satarken kilo usulü mü, kasa usulü mü yoksa paketleme tarzıyla mı satışa çıkarıyorsunuz?
Biz en çok bu işte sunuma çok önem verdik Semih Bey. Çünkü ben daha önce bir aile reisi olarak, çoluğum çocuğum kalabalık olarak bir reis olarak çocuklarıma çilek alırdık. Poşete doldururlardı. Eve gelene kadar yarısı ezilmiş zaten, poşetin dibine akmıştı.
Evet.
Bir de çok el değiyor.
Ben buna karşı çok el değiyor.
O ele gidiyor oraya gelene kadar.
Biz buna karşıydık. Biz dedik ki bizim sunumumuz çileğimize yakışır olmalı dedim. Paket usulüne geçtim. Kapalı paket usulüne deliyoruz. Paket usulünde. Ve tarlada toplarken direkt pakete topluyoruz. Bir elle sofralara kadar gidiyor. Vatandaş yiyebiliyor.
Tek toplayıcı.
Buradan toplandığı gibi. Bir daha açılmıyor paketler.
Toplayıcıdan başka kimse bir kere mahsus.
Ki evet.
Tabi.
Sadece kopardığıyla pakete koyduğu bir oluyor. İkinci bir el değme şansı yok çileğimize.
Taze.
Peki paketi neden deliyorsunuz?
Paketi niye deliyoruz? Taze çileği topluyoruz. Hepsi bir araya gelince buhar yapıyoruz. Kapalı olduğu zaman. Hava alsın. Çileği bozmasın diye.
Islanıp, nemlenip çürümesin diye.
Tabii.
Daha uzun ömürlü olsun diye.
Tabii.
Tabi.
Çünkü taze olduğu için birden meyve ister istemez şey yapıyor yani.
Peki buradan gelip geçenler kendileri toplayabiliyorlar mı satın almak için?
Yok Semih Bey. Şimdi ona izin vermemeye çalışıyoruz. Niye dersen insanlar incilebiliyordu o konuda ama rica ediyoruz.
Neden?
Diyoruz ki bunun bir koparma usulü var. Sen şimdi bunun olgunluğunu bilemezsin.
Şunu kop.
Koparma usulünü bilemezsin. Şimdi bir vatandaş geldiği zaman bu çile böyle direkt asıldığı zaman bunu hepsini koparabilir. İşte o zaman bizim için bitmiş demektir yani olay. Şimdi çile bir tabii çile hiç koparmamış birisi gelip bunu böyle asıldığı zaman bakın kollarının hepsini şey yapıyor.
Evet, çileği yanlış koparırsak zarar veriyoruz. Evet, bütün kök zarar görüyor.
Ama şunu şöyle yaparsanız Semih Bey şıt diye atar. Kibarca.
Bir de ben deneyeyim.
Tamam.
Her şeyin bir usulü var.
Yana büküyorsun. Bak çok rahat bir şekilde hemen gelir.
Aha, hemen geldi.
Ama bunun
Ve buradan tekrar meyve gelecek mi?
oradan gelmeyecek ama bu diğer olacaklar ona bağlı.
Başka olacak.
Bak. Ona bağlı. Diğer olacaklar.
Hepsi birbiriyle bağlantılı. Yani bunu koparırken diğer kök diğerlerine zarar verebiliriz değil mi?
Tabii. Şurada bak Semih Bey. Bak. Şurada bak koka görüyor musun? Sen şimdi bunu asıldığın zaman bu saçağı komple koparmış oluyorsun. Burada bir tanesi olmuş, birisi olacak, birisi çiçekte.
Evet.
Hepsini koparmış olursun. Onun için bilmeyenin hariç çilek toplamasına kesinlikle müsaade etmemeye çalışıyoruz. Çünkü olmazsa olmazı bu yani.
Bir tane koparayım derken bütün köke zarar verebiliyoruz.
Bak. Evet. Bir de bu çeşidim de farklıdır. Bundan da yiyin bakın.
Tadı, aroması, kokusu çeşide göre değişiyor.
Peki sizin arılarınızı gördüm ben. Arıların bu işe bir faydası var mı?
Evet, asıl bahsetmemiz gereken o Semih Bey. Arı bu işin olmazsa olmazlardan birisi.
Neden?
Çünkü şu anda bizim çiçek evresindeyken arılarımız sanki buraya boşaltılmış kovanlar buradaydı sanki. Çünkü tozlaşma ve döllenmesini arılarımıza borçluyuz.
Hala da içindeler yani.
Yani lezzetimizi arılara borçluyuz aslında yani.
Arı ne yapıyor?
Arı dölleme ve tozlaşmasını sağlıyor. Meyvemizde şekil bozukluğu olmaz bizim Semih Bey.
Nadir. O da ilk çıkanlardır.
Arımız iyi döllediği için.
Arınız buraya ne kadar uzaklıkta?
600 metre.
Kaç kilometreye kadar çalışabiliyor arı?
3 kilometreye kadar geliyor ama 600 metreyi hiç saymıyor zaten. Çok rahat bu tarla.
Yani bu tarlanın içinde olmasına gerek yok kovanların.
Tabii.
Geliyor zaten buraya.
Yani gerçekten kendi arınız olduğunu anlayabiliyor musunuz?
Tabii.
Buraya gelen arıların.
Ya bu karışık olsa bile yani bir kişi de arı var. Onun da 3-4 arısı var. O da uzakta. Gelme ihtimali yok Semih Bey bizim buraya.
Gelenler zaten muhtemelen sizinkilerdir.
Evet.
Arılarınızın cinsi neydi?
Kafkas melezi.
Kafkas melesi. Memnun musunuz arılarınızdan?
Arılarımızdan memnunuz tabii Semih Bey. Bizimle beraber çalışıyorlar. Onlar bizim işçi sayılır.
Onların balını ne zaman sağlıyorsunuz?
İnşallah Ağustos onun gibi onlardan da istediğimizi elde edebiliyoruz yani.
Peki kampanya yapacak mısınız? 10 tane çilek alana şu kadar bal bedava diye.
Balı çileğe karıştırmayacağız Semih Bey. Bal ayrı bir şey.
O başka, o başka diyorsunuz.
Evet. O farklı.
Arıcılık da apayrı bir meslek zaten.
Tabii. Yani o farklı bir şey. Ama bu işi yapan kendine özgü edinmesi lazım ki en azından iki kovan arı beslemesi lazım. Çilek yapayım deyince.
Hem arıya faydası var hem meyveye.
Tabii.
Evet.
Arı olmazsa bak çoğu meyvemizde şekil bozukluğu olur ve tadında eksiklik olur. Çünkü arı vızır vızırdı çiçeklerin içinde. Şu an biraz çiçek evresinden düştü.
Şu an
Evet, şu an kulağıma geliyor
hala da var ama
Tabii.
vızıltıları.
daha yoğun değil.
Sana arı yani bundan mesela 3 gün önce gelmiş olsan istediğin arıyı çek burada vızır vızır. Bizi en çok işte bunlar bizi çilekle mücadelemiz bu.
Şu sarkan, yapraksız, kol dediğiniz, kol attı dediğiniz.
Evet, bunları ürettirmeyeceksin. Bunları hemen kıracaksın. Evet.
Bir nevi ürüyor kendi kendine.
Ama performans düşüklüğü neden oluyor?
Devamlı. Efendim?
Performans düşüklüğüne neden olan,
Evet. Kol çıkmaları. Bunlar bitkinin üreme duygusu, üremek isteyişi yani. Arada mesela oğul atar neslinin devam etmesi için. Bu da aynı öyle neslinin devam etmesi için devamlı fide üretmek istiyor.
evet,
Biz fide üretmesine izin vermiyoruz, bize çilek ver diyoruz.
daha verimli, daha dolgun, daha tatlı.
Tabii.
Sayısı çok olacağına daha tatlı, daha dolgun, az olsun öz olsun.
Evet. Tabii ki. Çünkü yere giden vida bizim için çok bir başarı elde edemeyeceğiz. Çünkü toprağa değen çileklerimiz buruşup kalacak.
Yani o yüzden alçak tünelleme sistemiyle Bu şekilde çalışıyorsunuz.
Tabii.
Bu naylon sürekli böyle açık mı kalıyor?
Bu naylon kapalıydı Semih Bey. Bundan bir hafta önce açtık sıcaklar başlayınca. Normal naylonumuz yere kadar iniyor.
Bu şekilde kapatılıyor.
Tabii bu şekilde açtık ki çileklerimiz yanmasın. Daha fazla sıcak etki etmesin.
Bu şekilde kapatılıyor.